ENES FURKAN BİLGİÇLİ imzasıyla Global Star Awards'ta şimdi yanımızda Elanora var. Gerçekten ismi kadar da güzeller güzeli, kalıcı makyaj uzmanı değil mi?
Evet.
Bu akşam o ödülü mü alacağız? Ne ödül alıyoruz Elanora?
Kalıcı makyajım.
Kalıcı makyaj uzmanlığı ödülü. Peki geceyle ilgili ufakça düşüncelerini almak isterim.
Ben burada olmak için çok teşekkür ederim. Çok mutluyum. Böyle çok heyecanlıyım o yüzden.
Heyecanlısın ama çok da güzelsin. Seni de bırakmak istemiyorum. Kısa olsun diyorsun ama hiç kısa olmasın istiyorum yani. Burada kal istiyorum aslında.
Ay, çok teşekkür ederim.
Gerçekten güzelliğinle gecemize de güzellik kattın Eleanora'cığım. İçeride sahnede de görüşmek dileğiyle diyoruz ödülünü alırken. Son duygu düşüncelerini alayım. Geceyle ilgili fikirlerini alayım. Mutlu muyuz?
Ben çok mutluyum. Çok heyecanlıyım.
En önemli olan şey o. Biz çok böyle içten geceler düzenliyoruz gerçekten de. Sen de öylesin. Mutluysanız biz de mutlu oluyoruz.
Ay, teşekkür ederim. Çok sağ olunuz.
Çok teşekkürler, tebrik ediyoruz.
Sağ olunuz.
Kendilerine ve yılın en iyi çıkış yapan makyaj eğitmeni, alkışlarınız ELANORA KURTALİİEVA için gelsin lütfen.
Evet, yılın en iyi çıkış yapan kalıcı makyaj eğitmeni ELANORA KURTALİİEVA.
Aramızda mı?
Evet.
Geliyorlar.
Yine çok zarif bir hanımefendi geliyor.
Goldlar içinde.
Goldlar içinde. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz. Hemen mikrofonu size takdim edeyim.
Burada olmak çok güzel. Çok mutluyum. Çok heyecanlıyım. Size çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok güzelsiniz.
Bir fotoğraf alalım.
Hemen fotoğrafınızı alalım lütfen.
Çok teşekkürler.
Tebrik ediyoruz. Başarılarınız daim olsun efendim.
Ve